Selam aleyküm bütün ülkemin insanlarına. Buradan Recep Tayyip Erdoğan'ı bütün ülkeye tekrar şikayet ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan, senin bilgin dahilinde Mehdi Eker, kendi partinden olan bakan Mehdi Eker'in iki yeğenini Ali Yeşildağ ve adamlarına Hasan Yeşildağ'ın talimatı ve senin talimatıyla vurdurttun mu vurdurtmadın mı? Dosya orada, adamlar hapis yattı. Murat denen çocuk arkadaşımız şu anda yurt dışında firarda. Ne filmler ne oyunlar başlarına getirtmişsiniz, hepsi, hepsini haykırıyor, çıldırıyor. Abi aynı sizin gibi bizi de mağdur ettiler diyor. Bu adamlara cinayet işlettiniz ve e, kurşunlattığınız adamlar şu anda bitkisel hayatta birisi, biri de felçli değnekli arabalarla geziyor. Ve Tayyip Erdoğan senin bilgin dahilinde, senin verdiğin emirle bu iki tane insan vuruldu. Mehdi Eker'in yeğenleri. Mehdi Eker sesimi duyuyor. Kendin de bu oyunları biliyorsunuz. Sırf alacak verecek, sen az yedin, ben çok yedim, para sana az geldi, bana çok geldi. Şu ihaleden çekil, bize kalsın Hasan Yeşildağ ve Erdoğan adamlarına. Kendi içinizde birbirinizi bile vurdurtuyorsunuz lan. Katilsiniz lan siz. Çıkın şimdi beni yalanlayın. Bu oldu mu olmadı mı? Şimdi bütün halka sesleniyorum. Araştırın, dosya da bende. Bana ulaşın, ben dosyayı da atayım size. Nasıl adam vurmuşlar, nasıl tetiğe getirmişler. Murat dediğim arkadaş diyor ki abi diyor üç katlı binam vardı. Borçlarım vardı. O binanın e, borçlarını bitirim derken bunlar yüzünde binam da dükkanlarım da elimden gitti. Şu anda kendim de sürgünüm, diğer arkadaşım da cezaevinde. Milletin çoluk çocuğunu kandırıp insanlara cinayet işletiyorsunuz lan. Allah belanızı versin. Tayyip Erdoğan sen azmettirdin bunu. Kendi dava yolunda gittiğin adamın yeğenlerini bile vurdurttunuz siz. Ortada bütün deliller, bilgiler ortada. Kamuoyuna duyurulur Şemsettin Başak.